Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz oyunumuza. Hmm, en son burada kalmıştım. Duchun Kim'i öldürecektim galiba ama ilk önce onunla konuşacağım. Hmm. Tamam, başlatalım. Evet. Sen de mi savaşa gittin? Seninle sohbet etmek ne güzel. Mektubu aldığımda imzalanmıştı, Belov. Beyaz bir Rus adam bekliyordum. Sen ilk değilsin. Aslen Joseon'da gelen birçok Rus, Joseon soyadlarını koruduğu için. Ve Belov kesinlikle bir Rus soyadıdır. Rus ailesi tarafından evlat edildiğini sanıyor, varsayıyorum. Çok yaygın değil ama Rus soyadını bu şekilde alan birini tanıyorum. Evlatlık alınmadım. Ailem Joseon'dan ayrıldı ve beni burada, Rusya'da doğurdu. Hı? O zaman Rus soyadını nasıl aldın? Aa, uzun hikaye. Belki başka bir zaman anlatırım. Yani herkesin bir geçmişi vardır ama yine de oldukça sıra dışı. Bu arada, Rus'un da mıydın? Orada savaştım. Hayır, değildim. Sık sık yer değiştirirdim. Ben asker değildim, tercümandım. Çoğunlukla Japonca. Japonca? Sen Joseonlusun ve buna rağmen Japonca mı çeviriyorsun? Rusça, Japonca ve Joseon dilinde akıcıyım. Böyle bir yetenek nadirdir. Bu yüzden Rus ordusu bana iyi davrandı. Dürüst olmak gerekirse Joseon düşmanını yakından gözlemleyebilmek için savaşa katıldım. Japonya'ya karşı savaşı başlatan Rusya olduğu için. Evet, bizi fetheden Japonya. Rusya'nın savaşı kazanacağını düşündüm. Ancak... Kahretsin. Oturup Japonların canları ne isterse onu yapmalarını izleyemem. Rusya'da kendi topraklarıymış gibi davranıyorlar. İşte tam da bu yüzden Rusya'da Joseon'la insanlar Japonya'ya karşı savaşıyorlar. Rusya'da Japonlara karşı savaşmak tıpkı sizin yaptığınız gibi Bay Duchun Kim. Kesinlikle. Rusya şu an Japon kontrolünde olsa da sonunda, sonuna kadar Japonya ile savaşacağız. Japonya'nın bizi yönetmesine asla izin vermeyeceğiz. Bu ölümüne savaşmak anlamına gelse bile.
Hı, tamam. Gidiyor musun? Sanki çok kısa bir süre sohbet ettik. Ya, dürüst olmak gerekirse sizden bir şey sakladım. Ne? Rus soyadım ve uyruğum varken Rusya'yı hiçbir zaman vatanım olarak görmedim. Bu adil. Sonuçta nereden geldiğimizi inkar edemeyiz. Senin gerçek vatanın Joseon olmalı. Ne tamamlamışız? yirminci yüzyılda Koreler ve Rusya. Rus-Japon Savaşı. Hmm, tamam. Şimdi. Hayır. Neden bahsediyorsun? Vatanı olmayan bir adam ulusu için nasıl savaşır? Hiçbir zaman milletim için savaştığımı söylemedim. O halde Joseon senin için ne anlama geliyor? Joseon. Tık tık. Tıkşın tıkşın. Aynı zamanda hiçbir zaman gerçek vatanım olmadı. Sen kahrolası bunu nasıl yaparsın? Seni dostum sanmıştım. Hı. Ben Rus adında bir Rus ben Rus adında bir Rus vatandaşıyım. Damarlarımda Joseon kanıyla doğdum. Şimdi Japonya için çalışıyorum. Her ne kadar benim isteğime karşı olsa da. Peki hangisi benim vatanım sayılır? Ay, bu da hep kalbine dokunuyor. İnsanlar gelmeye başlamadan önce buradan uzaklaşmam gerekiyor. Çıkış yolu. Hmm. Burada sadece hikayeyi mi takip ediyoruz yani? Başka bir şey yapamıyoruz mu acaba? Dört tane daha var. Sadece dört tane daha ve sonra bitiyor. Ama olur mu hiç? Sonuçta kaçacak yerim yok. Günahlarımdan, suçumdan kaçacak yer yok. Şimdiye kadar bir Jason, bir Japon casusu olarak yaşamaktan başka seçeneğim yokmuş gibi hissediyorum. Ama buna bir son vereceğim. Bir kez ve herkes için. Özgür bir hayat yaşamak istiyorum.
Nihei'ye rapor vermeliyim. Hmm, yönetici ofisine gidelim. De. Ha, ilk önce Piotr'un evine gidiyoruz. Hmm. Geçen burada bir tane teyze vardı. Komiser. Hmm. Abi, şu an burada işimiz yokmuş ya. Doğru, ünlem çıkacaktı. Unutmuşum. Ee, çık çık çık. Hı. Allah Allah. Aa. <laughs> Tam şu şeyden gireceğiz ya. Burada değil. Hı. Evet. Geldim. Ne getirdin? Ha, bu gidişe çok yakında veda edeceğiz. Bir düşün, sana tanıdık gelen beş isimden biri değil mi? Eğer Nihei hayatımı James Che'ye borçlu olduğumu öğrenirse... Korneva hakkında konuşuyorum. Bana çoktan unuttuğunu söyleme. Sanırım seni birçok organizasyona yerleştirdim. Onu unuttum çünkü Levsong'a odaklanıyordum. Seni Korneva'ya göndereli aylar olmadı mı? Korneva'yı gardını indirdikten sonra ortadan kaldıracağını söylemiştin. Henüz onun güvenini kazanmayı başardın mı? Henüz değil. Korneva'yı gerçek bir devrimci ve onun takipçileri olduğuma ikna etmek zor.
Bu sözde devrimciler Rusya'nın başına beladır. Ve Korneva'nın vahşileri sadece protesto ya da kışkırtmaya yetinmezler. Şiddetle başvuruyorlar. Yani hemen Korneva'yı ortadan kaldırmalı mıyım? Evet. Başkonsolosluk onlarla rahat değil. Ne kadar hızlı o kadar iyi. Lanet holiganlar. Neden Rus binalarını hedef almıyorlar? Neden biz? Emekli olduğun için üzgün müsün? Hala dört tane kaldı. Henüz fazla duygusallaşma. Evet efendim. Şimdi gidebilirsin. Ve canın istediğinde bunu rapor et. Eve gitmeliyim. Rus vatandaşlığına sahip Joseon kadın. Hmm. Aa. Aa, bu yok. Asya. Tamam. Eve gidiyoruz. Heh, gelmiş bu. Uyuyalım.
Ne diyorum ya?
Yine rüyalarıma girecekler. Neden zorundaydı ki? Benim için Joseon, Rusya ve Japonya. Yine geldi bu ışıklı canavarlar ya. Lazer gözlü canavar.
Üzgünüm fakat bu oyun tamamen rüyadan oluşmayacak değil mi? Ay. Aa, bu son öldürdüğümüz kişi değil. Bir dakika. Life Song. Bir yıl Piotr. Sana bir yıldan fazla güvendim. Sana bir sürü iş verdim. Demek örgütümüzü yok eden sendin. Ne zamandan beri onların tarafındasın? Başlangıçtan beri. Japonlara karşı direnişinize ilk yaklaştığım andan itibaren Japonya için çalışıyordum. Başka, organiz başka organizasyonlar da girdin değil mi? Bu dünyada seni gerçekten kabul edecek hiçbir yer yok. Hmm. Bu kimmiş? Lev hala Okrana tarafından öldürüldüğüm, öldürüldüğüme inanıyor. Beni öldüren sendin. Sana güvendiğimiz için aldığımız şey bu mu, Belo? Hmm. Aa, Duchun Kim? Son öldürdüğümüz kişi. Hmm. Birinci bölümün bitmesine iki part kalmış. Hadi bakalım. Seni lanet hain. Seni kabul edecek hiçbir ülke olmadığını mı sanıyorsun? Ol olacağını mı sanıyorsun? Ha? Bana hain diyorsun. Ama asla ait olmadığım bir ülkeye nasıl ihanet edebilirim Bay Duchun Kim? Tek umursadığın şey kendin. Ben... Benim için Joseon, Rusya ve Japonya. Hepsi sizin vatanınız, benim değil. Üzgünüm ama zorundayım. Jasonya. Ay. Aa, yine geldi bak. Devam edecek misin? Üzgünüm. Bunların hepsi onun yüzünden. Hı hı. Bu doğru. Bu onun suçu. O bir Joseon adamıydı. Ama artık çoktan gitti. Yoksa bu çocuk erkek mi la? Ben hep kız sandım.
Ha, neyse. Şu altıncı bölümü de bitirelim de. Ay. Bu ne? Evet, üç yıl önce öldü. Ama hala hayattayım. Bu yüzden yaşamalıyım. Hızlı hızlı geçelim ya. Hiç okumadan geçmek istiyorum orayı. Tamam, çıkalım. Herhalde şu Nihei'ye gideceğiz yine. Japon dayımıza. Ben önce Korneva ile ilgilenmeliyim. Neden başkası değil de o olmak zorundaydı? Ben sadece Nihei'nin kullanışlı küçük ailesi değildim. Anastasia Korneva benimle dışarıda buluşuyor. Onun kamerasında veya sokaklarda alt etme şansı bulacağım. Tamam. Aa. Kız siz arkasından ne konuşuyorsunuz? Ay neyse. Millet için savaşanları, hayatımı kurtaranları, beni anlayanları, bir vatanı bile olmayanları kendi ellerimle öldürmeliyim. Bu herhalde kalp krizi geçirecek. Bir şekilde onu öldürmeliyim. Aa, iyi misin? Solgun görünüyorsun. Petya, kendini iyi hissetmiyor musun? Ha? Petya kim ya? Bir dakika. Tamam. Hayır, ben iyiyim Anastasia Vasilievna. Sorun ne? Sorun yüzündeki boş bakış. Ve sana bana öyle deme demiştim. Sana bana Asya demeni söylemiştim. Niye'nin emriyle ona yaklaşmamın üzerinden birkaç ay geçti. Bir süredir bana Petya diyerek dostça davranıyor. Böyle birini ortadan kaldırmam gerekiyor. Tamam o zaman Asya. Senin için bir görevim var ama son zamanlarda meşgul görünüyorsun. Bu sefer neyi patlatmayı planlıyorsun? Şu an zaman değil. Polis bizi tutuklamak için her yere bakacak.
Hmm. Bir süre saklanacağız. Dediğin gibi peşimizdeler. Başkent inanılmaz derecede sinir bozucuydular. Ve şimdi Primorski eyaletinde de durum aynı. Kızıl Kurtlar kötü şöhreti hızla artıyor. Her zaman dikkatli olun. Belki Rus İmparatoru Japonya'yı hedef almamıza göz yumabilir. Ama biz onların düşmanıyız. Peki tamam, seni anlıyorum. Zaten saklanacağız demiştim. Ben komutanım. Ben endişelenirim. Sen sadece sana söylediklerimi dinle. Hı hı. Her neyse, meşgul müydün? Evet. Dört tane daha var. Hı? Dört ne? Ha, kişisel bir iyilik istemem gereken dört kişi var. Ve sen onlardan birisin. Zamanın var mı? Hmm. Ay bunu da mı öldürecek? Ya bana nasıl kıyabilirsin ki ya? Aa, neyse. Evet, ay son bölüme geldik. Zaman, zaman. Elbette. Başım belada mı? Evet ve yardım ihtiyacım var. Bir dakika, benimle gelebilir misin? Aa, evet. Tabii bir şey hallettikten sonra. Sen buraya gel. Hı. Nereye gidiyoruz? Sadece yürümeye devam et. Ana, bismillah. Bismillah. Kız kesin yanına korumalı ya. Öldürmez değil mi? Bugün rapor edecek bir şey var mı? Sıra dışı bir şey yok. Herkes kendi bölgesine tetikte mi? Geçen seferki gibi polisin bizi gözetlemesine izin veremeyiz. Tetikte olacağız hanımefendi. Aa, evet, size Piotr Sergeyevich'i yem olarak kullandığımız görev hakkında rapor vermeme izin verin. Nasıl gitti? Başarılıydı. O başkan artık yolumuza çıkamayacak. Piotr bizim için mükemmel bir iş çıkardı. Ancak bu tür riskli işlemleri çok sık üstlenmeyin. Evet komutan. Petya, bir dakika buraya gelebilir misin? Seçim. A, seçim. Ah, gidelim. Ah. Ah.
O ikisini buradan çıkarabilirim. Ama dışarıda onlardan daha çok olacak. Onu canlı olarak çıkarmayacağım. Belki de Asya'yı ortadan kaldırmak başka bir zamana kadar beklemek zorunda kalacak. İşinde mükemmelsin. Başarısız olacağını düşünmemiştim. Ama bu kadar harika bir iş çıkaracağını bilmiyordum. Harika iş. Aynen böyle devam. Ah, hepsi senin sayende Asya. Öyle mi? Evet. Bu rahatlatıcı. Ne? Ölmemiş olman. Asla bu kadar kolay düşmezdin. Çok kolay korkuyorsun. İnan bana, devrimi yaşamış olsaydın bundan sonra hiçbir şeyden korkmazdın. Ancak beklenmedik bir şekilde ölebilir veya ciddi şekilde yarına, yaralanabilirsiniz. Bunun olmasına izin vermezdin. Teşekkür ederim. Petya, çok endişeleniyorsun. Sana güveniyorum. Sıradaki görevim ne? Bir sonraki hedefimiz Japonya Merkez Bankası. Onu havaya uçuracağız ve orada olduğuna dair hiçbir iz bırakmayacağız.
Hı. Bu konuda yardımcı olabilecek birine ihtiyacım var.
Bana birini bulabilir misin? Kolay gözükmüyor. Genelde yaptığın şeye kıyasla bu çok kolay. Ve zaten faydalı birini tanıyorsun. Şu Japon adamdan mı bahsediyorsun? Makoto Kimura? Evet ve Japon olup olmaması önemli değil. Önemli olan bizimle çalışıp çalışmayacağı. Sırf Joseonluyum diye Japonları dahil etmek istemeyeceğimi mi düşündün? Bunu düşünmedim. Ama onu ikna etmeye çalışmak zaman kaybı olacak. Zaman kaybı mı? Ne demek istiyorsun? Bay Kimura canının istediğini yapan biri. Bu bir sorun olabilir. Bu tip insanlara güven olmaz. Grupta çatlaklara neden olanlar. Bir problem mi var? Hayır. Gidip onunla konuşmalısın. İşe yaramazsa daha sonra ne yapacağına karar verebilirsin. Hadi bakalım. E, çıkamıyor. Kapı kilitli gibi görünüyor. Biliyorsun. Siz ikiniz Piotr'u buraya getirin. Ay ne oluyor be? Bu ne demek oluyor?
Bir şey biliyor musun? İstediğini yapan insanlar kadar nefret ettiğim bir şey daha var. Bu nedir? Bana yalan söyleyen insanlar. Bana ihanet etmekle aynı şey. Bana ne sakladığını söyle. Zaten her şeyi biliyorum. Hı. Bu bölüm sonuydu değil mi? Aa. Evet, diğer bölüme sonra geçeceğim. Görüşürüz.